Pisa Edu'dan herkese merhaba. Bugün yanımızda Demet Hanım var. Özde'nin annesi. Ee, Özde'nin de bir videosunu yapacağız birazdan. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Özde de şu an kameranın arkasında. Öncelikle hoş geldiniz Roma'ya.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, nasıl, beğendiniz mi Roma'yı?
Yazın da gelmiştim. Beğendim. Yani memnun sayılırım.
Memnunsunuz. Nelerini beğendiniz, nelerini beğenmediniz? Hemen şöyle bir hızlı kontrol edelim.
Ee, şöyle, çok medeniler trafikte. Her ne kadar kurallara uymayan bir sürü kişi olsa da bu sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Hı hı.
Fiyatları çok daha uygun. Sevdiğim şeylerden ikincisi. Kızımın oturduğu yer çok güzel, güvenli. Üçüncüsü. Bu kadar. Sevmediğim şey de yani köy gibi bence.
Biraz küçük. İstanbul'da, hepsi İstanbul'a kıyasla anladığım kadarıyla birazcık.
Tabii ki, tabii ki, <laughs> tabii ki.
Çünkü trafik İstanbul'a kıyasla.
Hepsi, hepsi. <laughs>
<laughs> Ama hava çok güzel. Hava gerçekten şu an güzel miymiş?
Çok güzel, evet. Ama şu anda İstanbul'da da güzelmiş galiba. Galiba.
Ben uzun zamandan beri gitmiyorum. Şu an Kasım'ın ortasına yaklaşıyoruz.
Evet.
Kısa kollu giydirecek bir hava var neredeyse şu, şu noktada.
Evet.
Şimdi sizinle birazcık şimdi yeni bir öğrenci getirdiniz buraya. Bir süreçten geçtiniz. Birazcık onlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle bu süreç nasıl geçti sizin için?
Bizim için çok güzeldi çünkü Pisa Edu ile çalışıyorduk. Teşekkür ederim onlara, Süleyman Bey başta olmak üzere. Onlar sayesinde kızım istediği okulda okuyor şu anda. O yüzden müteşekkirim onlara.
Peki aile olarak bu sürecin başında nasıl karar verdiniz bu yola girmeye? Sonrasında neler yaptınız?
Hmm.
Birazcık düşünen ailelere yol göstermek açısından.
Şöyle, kızım zaten İtalyan lisesinde okuduğu için zaten İtalya'da okuyacaktı. O yüzden hani başka bir tercihimiz yoktu.
Hı hı.
İstanbul'da tabii ki girdi sınava ama e, yani o sınav, hiç tercih bile yapmadık. E, o yüzden hani bizim zaten yolumuz belliydi. Ama Süleyman Bey sayesinde e, tek yer seçip direkt orada, evet, aynen öyle.
Tek seferde geldiniz. Peki bu süreçte aile olarak illaki zorlandığınız noktalarda olmuştur. Ee, ne, neler sizi zorladı? Bir... Ya da oldum belki olmamıştır.
Vallahi
<laughs>
düşünüyorum. Sadece kızımdan ayrı olmak zor geldi. Onun dışında hiçbir şey zor olmadı. Çünkü dediğim gibi yani Süleyman Beyler çok yardımcı oldular. İşte bir tek bu en son Codice Fiscale olayında Roma'da maalesef olmuyor.
Şimdi genelde asıl zorluk şey gibi, hani buraya geldikten sonra biraz bürokratik anlamda zorluk.
Aynen. Buraya gelmeden önce hiçbir zorluk yaşamadık. Hiçbir zorluk yaşamadık.
Çok güzel, çok güzel, duyduğuma sevindim.
Tekrar söylüyorum. Süleyman Bey, Pisa Edu, teşekkür ederim onlara.
Ee, de bunu bu kanalda olduğumuz için, yani eğer beğenmediğiniz bir şey varsa onları da söyleyin, hemen şey yapalım. <laughs> Hayır, e, hizmette eğer hani böyle
Roma'da mı? Hayır, hiçbir şey yok. Herkese gönülden tavsiye ediyorum. Yani harikalar. Sonrası çok önemli bir de. Yani mesela şu anda biz Codice Fiscale alamadık ama Süleyman Bey'le hiçbir zaman ilişkimiz kesilmedi.
Hı hı.
İşte her türlü size yardımcı olurum. İsterseniz noterle hallederiz. Yani ben e, Pisa Edu'nun zaten o yönüne hayranım.
Hı hı.
Yani kimseyi müşteri gibi görmüyorlar. Herkes ailedenmiş gibi.
Bir sürü arkadaşım da çalışıyor Pisa Edu'yla ve bu beni yani inanılmaz mutlu ediyor.
Yani tabii ilk defa ayrı kalıyorsunuz, ayrı kalacaksınız da.
Evet.
Ee, o yüzden bence bu önemli, yani gözünüzün arkada kalmaması.
Çok önemli.
Gerçekten burada Pisa Edu öğrenciler arasında da sadece hani Pisa Edu ve sizin aranızda değil, Pisa Edu öğrenciler arasında da bir şekilde tanışıyorlar. Aa sen de mi Pisa'dan geldin, sen de mi? Bazıları görüşmeye geldiğinde tanışıyor beraber. Hatta geçen sene bir öğrenciyle röportaj yapmıştık. Onlar görüşmede tanıştılar, sonra burada eve çıktılar.
Ne güzel işte. <chuckles>
Ee, böyle yani bunlar bence önemli çünkü yeni adapte olacak bambaşka bir ülke.
Evet.
Ailelerin de gözünün arkasında kalmaması açısından.
Aynen, çok önemli.
Ee, peki sık sık gel- gitmeyi düşünüyor musunuz?
Iıı, yani ben gelemesem babası gelecek. Bilmem. Yani çok güzel düzen kurmuş burada. O yüzden gözüm arkada değil.
Çok da harika. Yani mutlu olmanıza sevindim.
Evet.
Peki sizce e, Özde'yi bu üç yılda ne bekliyor Roma'da?
Ya şu andaki hayatını çok beğendim. Bu oturduğu semti çok beğendim. Roma'nın bazı şeyleri güzel, bazı bölgeleri. Bilmem, güzel bir hayat bekliyor bence onu. Eğitim anlamında da iyi bir okulda okuyor. Evet, Sapienza'da okuyor.
Sapienza'da okuyor.
Çok iyi bir okulda okuyor. Yazın gelip görmüştük zaten. O yüzden bilmem, çok memnunum ben. Özde için çok mutluyum.
Harika. Sizin peki bu zaten İtalyan lisesini okuduğu için burayı düşünüyordunuz ama sizce Türkiye'de okuyan bir öğrenci yurt dışında okumayı özel ya da İtalya'da okumayı neden değerlendirmeli? Yani neden önemli bu bir veli olarak öğrenci için?
Yani buradaki eğitim her şey çok daha iyi maalesef.
Hı hı.
Maalesef diyorum. Maalesef.
Ama her zaman tabii eğitim alıp e, bir alev olarak geri dönmek.
Tabii ki ülkemize dönsünler. Evet, zaten kızım da kesinlikle dönmek istiyor.
Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Belki ailelere böyle birkaç tavsiye. Çünkü bazı ailelere endişeli. Sizin yolunuz biraz önceden belirliymiş.
Evet.
Adım adım gitmişsiniz ama bazı ailelerin endişeleri oluyor falan.
Bu eklemek istediğim, İtalyanca bölüm olduğu zaman daha kolay oluyor galiba. Bana öyle geliyor. İta- İngilizce okuyacaklar. Bilmiyorum, Süleyman Beylerden, Pisa Edu'dan destek alırlarsa işlerini çok kolaylaştırırlar. Tavsiye edeceğim şey, okullarını önceden belirlesinler muhakkak. Mümkünse bir tek okul.
Hı hı. Pek endişelenecek bir şey yok anladığımız kadarıyla.
Şey. Yok, Roma'da yok. Başka şehirleri bilemiyorum.
Harika. Güvenli hissediyor musunuz şu an burada?
Oturduğu semtten dolayı evet, güvenli hissediyorum ama her yeri güvenli değil.
Tabii her şehirde olduğu gibi.
Evet, İstanbul'da da var, aynen.
Yani zaten İstanbul'dan, bence İstanbul'dan gelmiş biri zaten buraya çok rahat yani alışır.
Çok rahat, aynen, çok rahat.
Sadece belki biraz küçük gelebilir. Ama o da birazcık İstanbul'un durumu.
Ee, evet. Evet.
Yani ben sanmıyorum ki buraya işte e, Türkiye'nin or, işte Anadolu'sundan veya işte İzmir'den bile gelen biri burayı o kadar küçük bulsun sanmıyorum yani.
Evet.
Ama İstanbul tabii başka.
Evet, zaten e, burada konuştuğumuz zaman İtalyanlarla İstanbul deyince hepsi böyle bir hayranlıkla İstanbul'dan mı geliyorsunuz falan oluyorlar böyle.
Gerçekten. Ben, ben Türkiye deyince de hep İstanbul önce.
Ee, İstanbul, Türkiye'den evet, İstanbul deyince böyle bir hemen İstanbul falan, hani hemen böyle Ayasofya, Sultanahmet falan böyle söylüyorlar, biliyorlar yani İstanbul'u.
Gerçekten.
Güzel bir şey bu.
Bence de güzel bir şey. Yani e, bizim de iyi olduğumuz taraflar var.
Keşke biz de onlar gibi koruyabilsek
Yani bakalım, belki yeni nesiller başarır.
İnşallah. Başaracaklar, inanıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, bence önemli oldu böyle yani veliden de duymak. Çünkü hep öğrencilerle konuşuyoruz ama e, bu videoları da aslında daha çok veliler izliyor.
Hmm.
O yüzden bence bir veliden de duymuş olmak iyi oldu.
Peki. Gönül rahatlığıyla gönderebilirsiniz çocuğunuzu.
Ee,
İyi bir eğitim almasını istiyorsanız İngilizce ya da İtalyanca, İngilizce bölümler o kadar çok var ki İtalya'da.
ben İngilizce okuyorum mesela.
Evet.
Aynı bölümü okuyoruz, ben İngilizcesini okuyorum.
Evet.
Öyle düşün.
O yüzden İngilizce bölümler de çok rahatlıkla tavsiye ediyorum.
O zaman e, izlediğiniz için teşekkürler. E, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.